Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem vallaha hem billaha. Resulün Habibin, o büyük Nebin, on sekiz bin alemdir hepsi senin. Şükür olsun sana, kurbanım yoluna, hem vallaha hem billaha. Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem vallaha hem billaha. Kalbim Resul'le, sevgim sebepsiz, ne yapar ümmetin, ne yaparlar sensiz? Ümmet olduk Resul'e, kul olduk Allah'a, hem vallaha hem billaha. Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem vallaha hem billaha. Divane yüreğim aşık sana, kurbanım ben Allah'ıma. Seni sevmek ömürdür bana, hem vallaha hem billaha. Yara bende, yara bende, tuz basarım ben bu derde. Yara bende, yara bende, tuz basarım ben bu derde. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ne akilem ne divane, anlatılmaz bir hal bende. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa benim derdim. Derdim derdim benim derdim, bilen olsa benim derdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ey sevgili ben tükendim, ben bu aşkla sırra erdim. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben yanıp da kül olurum, kül renginde gül olurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Ben bu aşkla hiç olurum, hiçlikte onu bulurum. Sen deryasın, bense damla, Rabbim bana rahmet eyle. Gönlüm dolu dertle gamla, Rabbim bana rahmet eyle. Gönlüm dolu dertle gamla, Rabbim bana rahmet eyle. Sen sultansın, bense kulum, Rabbim bana rahmet Eyle. Kaybetmişim bilmem yolum, Rabbim bana rahmet eyle. Kaybetmişim bilmem yolum, Rabbim bana rahmet eyle. Sen Halik'sin, bense mahluk, Rabbim bana rahmet eyle. Edemedim sana kulluk, Rabbim bana rahmet eyle. Edemedim sana kulluk, Rabbim bana rahmet eyle. Ali der ki ben nacizim, Rabbim bana rahmet eyle. Seni övmekten acizim, Rabbim bana rahmet eyle. Seni övmekten acizim, Rabbim bana rahmet eyle. Sevdalıyız, sevdalıyız, Muhammed'e sevdalıyız. Hak sözüne, nur yoluna, yüreklerden sevdalıyız. Sevdalıyız, sevdalıyız, Muhammed'e sevdalıyız. Hak sözüne, nur yoluna, yüreklerden sevdalıyız. Rabbimizin hediyesi, ahir zamanın nebisi, iki cihan sevgilisi, Muhammed'e sevdalıyız. Rabbimizin hediyesi, ahir zamanın nebisi, İki cihan sevgilisi Muhammed'e sevdalıyız. Sevdalıyız, sevdalıyız, Muhammed'e sevdalıyız. Hak sözüne, nur yoluna, yüreklerden sevdalıyız. Sevdalıyız, sevdalıyız, Muhammed'e sevdalıyız. Hak sözüne, nur yoluna, yüreklerden sevdalıyız. Alemlere rahmet olan, müminlere şefkat saçan, hakkı bize hatırlatan Muhammed'e sevdalıyız. Alemlere rahmet olan, müminlere şefkat saçan, hakkı bize hatırlatan Muhammed'e sevdalıyız. Sevdalıyız, sevdalıyız, Muhammed'e sevdalıyız. Hak sözüne, nur yoluna, yüreklerden sevdalıyız. Ömer'i yolundan aşkın çevirdi, Bilal'i söyleten senin sevgindi. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Musab bin Umeyr canını verdi, uğruna aşıklar yandı efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Celallendin Ömer gibi, kanatlandın Cafer gibi, elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim, elinde kılıç Ali gibi, cihadı içimde duysam efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Zulmeti yıktın, karanlık bitti, sayende ümmetin Rabbini bildi. Sensizlik güllerin canına yetti, bülbüle hasreti sordum efendim. Sensizlik güllerin canına yetti, bülbüle hasreti sordum efendim. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllere selam, güllere selam, Medine yolunda kumlara baksam, Efendimin ravzasına varsam ağlasam, ağlasam, ağlasam. Güllerde utanır, lal olur dili, seyreden melek der gül cemalini. Güllerde utanır, lal olur Seyreden melek der gül cemalini. Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Gülünce yedi renk açar yüzünde, yürüyüşü eda, sesinde ahenk. Gülünce yedi renk açar yüzünde, yürüyüşü eda, sesinde ahenk. Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Söyle yarim söyle, senden güzeli var mı? Biri de benim gözümden, biri bak kendine. Ay gibi geceme, gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Ay gibi geceme, Gün gibi yüzüme, senin gibi doğan var mı gönlüme? Senin gibi doğan var mı gönlüme? Senin gibi doğan var mı gönlüme? Geldim yine huzurdayım, bildim yine kusurdayım. Her emrin benim kabulüm, nerede İslam oradayım. Geldim yine huzurdayım, bildim yine kusurdayım. Her emrin benim kabulüm, nerede İslam oradayım. Dillerde söyleyen seni, hep Allah Allah diyeni, hiç görmeden çok seveni, sever Allah illallah. Dillerde söyleyen seni, hep Allah Allah diyeni, hiç görmeden çok seveni, sever Allah illallah. Sen ki benim tabibimsin, sen ki benim Habibimsin, kainatın tek sahibi sensin Allah'ım sensin. Sen ki benim tabibimsin, sen ki benim Habibimsin, kainatın tek sahibi sensin Allah'ım sensin. Dillerde söyleyen seni, hep Allah Allah diyeni, hiç görmeden çok seveni, sever Allah illallah. Dillerde söyleyen seni, hep Allah Allah diyeni, hiç görmeden çok seveni, sever Allah illallah. Dillerde söyleyen seni, hep Allah Allah diyeni, hiç görmeden çok seveni, sever Allah illallah. Hiç görmeden çok seveni, sever Allah, sever Allah.